Bunu net ifade edeyim. Ama C H P kendi Cumhurbaşkanı adayını kimseye danışmadan ilan etti ya.
Evet.
C H P ile birlikte olmak demek C H P'nin kendi koridorlarında belirlediği Cumhurbaşkanı adayını benimsemek demektir. Oysa bizim Sayın İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığına verilecek bir desteğimiz mevzu bahis değildir.
Hiç bir şartta vermez misiniz?
Yok, bunu biz başından itibaren ifade ettik zaten. Yani çok geçmişte de bunu söyledik, zamanda da söyledik. Bugünden Cumhurbaşkanı adayı belirlemenin doğru olmadığını da ifade ettik. Eğer belirleyeceğiniz Cumhurbaşkanı adayına yarın gelip bizden destek isteyecekseniz, bu Cumhurbaşkanı adayını belirleme sürecine bizi ve diğer partileri de dahil etmelisiniz dedik. Biri diyecek ki benim adayım budur, öbürü diyecek ki benim adayım şudur. Gelip size de diyecek ki kupaya mı bardağa mı? Hani bir zamanlar vardı Mursi'ye mi Sisi'ye mi?
Heh. Evet. Evet.
E bu ikilemde kalmak istemiyor.
Ama şu şunu kesin bir e, çizgiyle ifade ediyorsunuz. Yeniden Refah Partisi Ekrem İmamoğlu'na eğer olursa aday destek vermeyecek.
E, hep Erbakan hocamızı ve merhum Başbakan Bülent Ecevit'i rahmetle andık. Biraz da merhum Süleyman Demirel'i rahmetle analım.
Süleyman, <laughs> hayır, onu hiç anmayalım şu an.
Çok güzel bir sözü vardı. Siyasette yirmi dört saat uzun bir süredir diye.
Ama biraz önce dediniz ki bizim bize sormadan belirlenecek adaya <laughs> bizden destek beklemeyin dediniz.
Şimdi şöyle, bunu ilkesizlik olarak da
Şimdi Ekrem İmamoğlu size sorulmadan, diğer partilere sorulmadan
yaz. Bakın. Şimdi Ekrem İmamoğlu için hassas bir süreç var. Bir, bir kere Ekrem İmamoğlu'nun tutuksuz yargılanması gerektiğini söylüyoruz.
ona da geleceğim.
Diğer adli tedbirler uygulanabilir.
Ona geleceğim şimdi.
Elektronik kelepçe uygulansın, ev hapsi uygulansın, yurt dışı yasağı konulsun, tutuksuz yargılanabilir. Niye? İstanbul'un seçilmiş belediye başkanıdır. Eğer hakkındaki iddialar nedeniyle mahkum edilecek olursa da girer cezaevine, cezasını çeker. Sayın Cumhurbaşkanı da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken yargılandı ve Pınarhisar cezaevine götürüldü.
Birazdan detaylandıracağım.
Bu Türkiye'de ilk defa yaşanmıyor. Bu bir. İki, Ekrem İmamoğlu ve diğer belediye başkanları ve bütün vatandaşlarımız için adil yargılama, yargılanma hakkının varlığını savunuyoruz. Masumiyet karinesi zaten var olan bir karinedir. Yani nedir? Aksi ispat edilinceye kadar, suç ispat edilinceye kadar herkes masumdur. Masumiyet karinesi budur.
Tamam.
Bunu hukuk fakültesinin birinci sınıfında öğretirler. Bir hukukçu olarak bunu söylemeyi görev addediyorum.
Evet.
Efendim, tutuksuz yargılansınlar, masumiyet karinesinden yararlansınlar, yargılama süreçleri hızlandırılsın, ipe un serilmesin ve nihayetinde adil yargılanma hakları da teessüs ettirilsin, gerçekleştirilsin.
Tamam.
Bu sağlandıktan sonra şu an Ekrem İmamoğlu aday olabilecek mi, olamayacak mı? Yani C H P'nin adayı olarak ilan edildi ama resmi olarak ilan edilecek mi, edilmeyecek mi?
O da belli.
Deyim yerinde ise doğmamış çocuğa don biçilmez. C H P adayını ilan etti ama bizim için henüz resmen bir aday değildir çünkü süreç başlamadı.